Anne kurabiyesi tarifimle geldim. Malzemelerimiz: 3 tane yumurta, bir tanesinin sarısını yüzeyi için ayırdım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 su bardağı toz şeker, 1 tane portakal kabuğu rendesi, vanilya, kabartma tozu birer paket. Yüzeyi için toz şeker serpiştirdim. Ceviz de serpiştirebilirsiniz. Pastanelerde tanesi 6 lirayla 10 lira arasında satılıyor. Ben hemen 10 dakika içerisinde yaptım. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Un miktarı vermiyorum. Eğer ele yapışmayan bir hamur olursa kurabiyeleriniz sert olur. Sert olmaması için ele yapışan, hafif böyle ele yapışan bir hamur olursa kurabiyelerimiz muhteşem olur. Böyle dışı çıtır, içi yumuşacık. Çayın yanında mis gibi. Anne eli değdi. Muhteşem anne kurabiyesi. Afiyet olsun.